Tarihte ismi bilinen ilk yazar, ilk şair Enheduanna. İlk anlatısı şöyle başlıyordu. Ben Enheduanna. Ve bu sözle tarihte çok büyük bir adım atılmış oluyordu. Milattan önce 23. yüzyılda yaşayan Enheduanna, Akad İmparatoru Sargon'un kızıydı. Babası tarafından Ur kentindeki Ekişnugal Tapınağı'na başrahibe olarak görevlendirilmişti. Hem Sümer hem de Akad dilinde okuma ve yazmayı öğrenen Enheduanna, iki kültürü birleştiren 42 ilahi yazarak kültürlerin birleşmesi için babasına yardım etti. En önemli edebi mirasıysa Tanrıça İnanna'ya yazdığı antik dini inancın örneklerini yansıtan 3 şiirden oluşmaktaydı. İnanna'ya övgü niteliğinde yazdığı şiirler ben öznesinin kullanıldığı ve kişisel derin duyguların yazıya döküldüğü ilk edebi yapıtlar olarak tarihe geçmişti. Bir tarihi anekdot daha rivayet edildi.